Ne yani? Kıvanç'la Aylin'in de özel güçleri vardı. Siz bunu biliyordunuz ve bana söylemediniz mi?
Levent, kapa çeneni. Şimdi seninle uğraşamayacağım.
Dönmeyecek.
Ne dedin canım? Bir daha söyle.
Abim dönmeyecek Meltem. Yine beni bırakıp gitti. Boşuna bekleyip ümitlenme.
Dönecek. Bu sefer dönecek Savaş. Sana söz veriyorum. Bu sefer dönecek.
İlaç işe yarayacak mı? Çocuklar iyileşecek mi Mehmet abi?
Sizde yaradığına göre onlarda da yarayacaktır eminim. Gürcan, oğlum.
Baba.
Şükürler olsun. İyisin değil mi?
İyiyim. Zeynep nasıl?
Zeynep, iyi misin?
Sesler gitmiş.
Şükürler olsun. Tilki dur! Savaşı kurtaracaksın değil mi?
Bize oyun oynayanın o olduğundan adım gibi eminim. Herifin yüzünü her gördüğümde ağzını burnunu dağıtmak istiyorum. Deli gibi intikam almak istiyorum. Ama ben intikamımı o gibi yalanla, dolanla, tehditle, oyunla alamam. Ne yaparsa yapsın beni kendine benzetemeyecek.
Benim sevdiğim adam da böyle yapardı işte.
Akıllı adammış.
Megaloman ne olacak?
Çünkü kusursuz bir kızı sevmiş.
Dayan Savaş. Tilki gelecek. Biraz daha dayan.
Gelmeyecek.
Sen yorma kendini. Gelecek. Gelmeli.
Ya burada ne oluyor? Biri bana artık açıklayacak mı? Meltem, Savaş'a ne oluyor?
Savaş bugün bir adamdan korktu. Ona bir şey yapacağını sandı Levent.
Ee, ne yani? Korkudan mı ölüyor? Anlamadım. Ne saçmalıyorsun? Kimden korktu? Söyle gideyim ağzını yüzünü patlatayım. İyileşecek mi Savaş sonra?
Merak etme. Çok yakında sen de tanışacaksın onunla.
Ne demek şimdi bu?
Bir batağa saplandın demek. Her gününü ölüm korkusuyla yaşayacaksın demek. Her heyecanlandığında, her korktuğunda biraz daha batacaksın demek. O çok heveslendiğin gücün var ya, senin sonun olacak demek.
Abuk subuk laflar, saçma sapan kelimeler falan. Ne diyorsun ya sen? Ya, ya siz beni nasıl bir batağa düşürdünüz ya? He? He? Nasıl bir batağa düşürdünüz? Allah kahretsin sizi.
Gücün hayırlı olsun Levent. Aramıza hoş geldin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.